Sizlere 1506 krallığını nasıl düşürdük ve neler yaptık, planlarımız nelerdi ve bunları nasıl uyguladık, hep birlikte bunları size göstermek istiyorum. Korelilerden bir takım sıkıntılar yaşadık arkadaşlar ve bütün krallığa gece bayağı bir baskın yapıp şu an kayıp tapınağı ele geçirmiş bulunmaktayız. Ve bir buçuk veya bir saat sonra komple krallık bize kalıyor arkadaşlar. Emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ederim. 1506 krallığını artık Türkler yönetecek. Herkesin bilgisi olsun. Krallık nasıl düşürülür? Nasıl yapılır? Yayında bazı arkadaşlar izlerse biraz fikir sahibi olurlar. Öyle biraz yorucu bir gündü, yorucu bir akşamdı. Totalde 7 saattir savaşıyoruz. 7 saattir savunuyoruz. Şu an krallığın merkez kalesini yakmış bulunmaktayız. Ve kayıp tapınağı bir saat sonra alacağız arkadaşlar. Tüm Türk arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. KVK'da başarısızlık sağladıkları için bize Koreliler. O yüzden Korelilere savaş açtık ve kazandık. Hani 20 Türk nelere kadir, yani öyle diyeyim size yani. Güzel bir savaş oldu. Güzel bir krallığı alma savaşı oldu. Hani şöyle göstereyim ben size. Komple bayraklarını yaktık, şu an düşürdük. Geçersiz kıldık. Bizim bir birliğimiz vardı. O birlik sayesinde krallığı alabildik diyeyim ben size.
Böyle arkadaşlar, 1506 Krallığı artık Türklerin elinde. Türkler yönetecek. Ve bu konuda gelmek isteyen arkadaşlar olursa ikinci KVK'dayız şu an. İkinci KVK'mız bittikten sonra üçüncü KVK'ya hazırlanmak için gelebilecek arkadaşları bekleriz. Türk Krallığı'nda oynamak isteyen arkadaşları bekleriz. Şu an sabaha kadar nöbetteyiz. Sabaha kadar nöbetimizi tutup krallığı savunacağız. Krallığı aldıktan sonra arkadaşlarımızı koruyacağız. Neler olacak, neler bitecek tam detaylı anlatamasam da gayet güzel bir savaş geçti diyebilirim arkadaşlar. Toplamda 58 dakika sonra kayıp tapınak bize geçiyor arkadaşlar. Ve krallığı almış bulunmaktayız şimdiden. Şu an ışınlanacak yerleri yok veya şu an zaten gelemiyorlar. Hani kimse gelemiyor. Bakalım, bekliyoruz biz de toplandık arkadaşlar. Toplandık, bekliyoruz. Hani gelseler de savaşsak keşke ama kimsenin şu an cürmü yetmiyor yani. Bir gece ansızın darbe yaptık diyelim yani. Bir gece ansızın darbe yaptık. Çok güzeldi. Gerçekten çok zevk aldım. Hani gücünüzü, gücünüzden eminseniz, hani birliğinizin gücünüzden, arkadaşlarından da eminsiniz arkadaşlarınızdan. Gerçekten krallık almak çok iyi. Artık vali oynamada veya herhangi bir şeyde bizim sözümüz geçecek. Biz ne dersek onu uygulamak zorunda kalacak. O yüzden krallık almaya uğraşın arkadaşlar. Hani tavsiye ederim. Çünkü gerçekten güzel bir duyguymuş, onu anladım. Arkadaşlarla birlikte şu an nöbetteyiz. Bir saat kadar falan kayıp tapınağımızı koruyacağız şu an. Kayıp tapınağı koruduktan sonra da merkez kalelerini yaktıktan sonra burayı komple güvenilir bir bölge haline getirene kadar bütün bayraklarını, bütün bize düşman olan bütün herkesin köyünü yakacağız arkadaşlar. Yani burayı komple temizleyeceğiz ve güvenli bir sunucu haline getireceğiz. Buradaki Korelileri komple sıfırlamayı düşünüyoruz. Yani herkesi sunucudan göndermeyi düşünüyoruz. Sunucuyu sadece Türklere özel yapmayı hedefliyoruz. Hedefimiz şu an bu şekilde. İleriye dönük neler olacak, neler bitecek tam anlamıyla. Şu an zaten arkadaşlarımız sağ olsun her yerde, her yeri kapattık. Farm hesaplarımızda bile herhangi bir ana karakterlerimizle 5 kıta her yere dağıttık. Şu an burayı koruyoruz. Şu birlik bize filo birliği bize herhangi bir şekilde savaş açamadı. Çünkü cülümleri yetmedi diyelim. Yani adamlar ışınlandılar. Bir yarım saat adamlarla çarpıştık. Baktılar güçlüyüz. Hani hiçbir şey yapamadık. Yapamayacaklarını düşündükleri için hepsi birden ışınlandı. Bu şekilde yani güzel bir KVK'yı kazanamadıkları için, KVK'da yanlış yönettikleri için biz de bu şekilde bir darbe yapmak istedik ve kazandık. Yani zorlu bir süreçti ama bunu başardık. Gerçekten bunu uygulamak çok zor. Hani krallık almak gerçekten çok zor. Hani bir ekip olmanız gerekiyor. Ekip arkadaşlarınıza güvenmeniz gerekiyor. Onları zaten bu ortamı sağladığınız zaman zaten belirli başlı şeyleri halletmiş oluyorsunuz. Yani kayıp tapınağı alma gibi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Yeter ki ortamınız olsun. Yani şöyle güçlü balina arkadaşlarınız olsun ve krallığınızda size düşmanlarınızdan bahsediyorum. Mesela güçlü bir düşmanın olmadığı sürece kayıp tapınağı alabilirsiniz. Krallığa sahip olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Umarım siz de ileride krallık yönetimine dahil sunucunuzda bir takım şeyleri yönetebilirsiniz arkadaşlar. Yani umarım iyi olur. Bakalım nasıl olacak bundan sonraki süreçte neler bizi bekliyor, neler olacak. Bekleyeceğiz. Hüseyin Davut hoş geldin. Hasan Özcan hoş geldin. Bu şekilde arkadaşlar hani bunu söylemek istedim. 1506 Krallığı artık Türklerin elinde ve Türk yönetiminde Sürdürülecek ve gerçekten artık Koreliler bu oyunda cıvkını çıkarttı. Biz de bunun ötürü gerçekten çok sıkıldık ve bunların yönetim tarzı vesaire bizi gerçekten sıktı. Biz de böyle bir şeye başvurmak zorunda kaldık ve bunları def ettik arkadaşlar. Çünkü bu Koreliler bu oyunda gerçekten artık can sıkmaya başladılar yani. Bunu demek istiyorum. Korelilerle oynuyorsanız gerçekten sıkılıyorsunuz veya adamlarla valide kapışırken mesela ya adamların mesela şöyle söyleyeyim, bilgisayarları vesaire çok donanımlı oldukları için adamların farm hesapları olsun. Gerçekten muazzam şekilde farm yapıyorlar ve bir takım valide mesela kilde mesela çok aşırı derecede kill yükseltip bizi valide geriye düşürüyorlardı. Biz de şu an bu şekilde bir e, bunlara bir darbe girişiminde bulunduk ve toplamda 48 dakika sonra, 50 dakika sonra kayıp tapınak bizim olacak arkadaşlar. Toplam 52 dakika sonra tapınağı ele geçiriyoruz ve 1506 krallığını komple Türklere bırakmış oluyorlar arkadaşlar ve hiçbir şekilde bizi artık karşı koyamayacaklar yani. Hani krallığı aldıktan sonra artık bu krallıkta çok rahat edeceğiz ve evet, ölü bir krallık, ölü bir krallık. Bir takım şeylerde biz güzel bir organizasyonla güzel şeyleri yapacağız arkadaşlar. O şekilde söyleyeyim ben size. Bakalım. Ama gerçekten hak ettiler yani, hak ettiler ve şu an bize karşı koymakta çok sıkıntı çekiyorlar arkadaşlar. Hani gelemiyorlar, korkuyorlar. Yani bizden ne yapacağımızı bilmedikleri için bayağı bir korkuyorlar. Bakalım nasıl olacak? Bekleyeceğiz, göreceğiz. 48 saniye sonra, 50 saniye, 50 dakika sonra bir şeyleri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım, bekleyip izleyip göreceğiz. Ben bu yayını uzun tutmayacağım. Demek istediklerim bu kadar. Hani 1506 Krallığı'nın artık Korelilerini elinden aldık. Gelmek isteyen arkadaşlar benimle irtibata geçebilirler. KVK bittikten sonra bir takım şeylerle anlaşırsak sizinle göç etmek gibi bir niyeti olan arkadaşlar varsa Türk Krallığı'nı beklerim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yayınımı paylaşıp arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim kanalımı arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.